2025 AYT sorusu ne demiş bize? Px ve Qx gerçel katsayılı polinomlar. Toplamları ikinci dereceden bir polinom. Çarpımları da dikkat ederseniz x üzeri 4, x üzeri 2, toplamda x üzeri 6, yani 6. dereceden bir polinom oluyor. P3'ü vermiş ve soruyor. Burada biz polinomları inşa etmemiz lazım. Nasıl inşa edeceğiz? Yani eğer çarpımları 6. dereceden oluyorsa bunlar x üzeri 5 çarpı x üzeri 1 olabilir veya x üzeri 4 çarpı x üzeri 2 olabilir. İkisinde de 6. derece geliyor değil mi? Bunlar sağlanabilir veya başka değerler. Bizim öyle bir seçmemiz lazım ki bunların toplamı da ikinci dereceden gelmeli. Bu nasıl mümkün? Bildiğiniz üzere polinomlarda toplama çıkarma yapılırken kuvvetleri, yani dereceleri farklı olan terimler birbirini etkilemez. Yani x üzeri 5 ile x üzeri 2'yi ben toplayamam. Ancak ve ancak x üzeri 5 ile x üzeri 5'in işte katsayısı a olsun b olsun, a ile b'yi toplayıp veya çıkarabilirim. Mutlaka dereceleri aynı olmalı. Ben bunu bildiğime göre yavaştan bir şey oluştu kafamda. Diyorum ki px polinomu bunların çarpımları 6. derece ve toplamları 2. derece ise ax küp gibi bir şey. Qx de bunun zıt işaretlisi eksi ax küplü bir şey olmalı. Hocam neden böyle yaptınız? Bakın çarptığınız zaman x üzeri 6 gelecek. Topladığınız zaman da 3. derece birbirini götürecek. Ondan sonra x kareli artık ifadeler geliyorsa bunların toplamı veya farkı, gerçi toplamı var. İkinci dereceyi vermeli bize. Yani bu şekilde olmalı. Tamam, soruyu yakaladım. Zaten 6 tane çarpan olacak elimizde. Bakın x küp burada, x küp burada. 6 çarpanın 6'sını da vermiş burada. Yani sadece deneme yanılmayla biz bunları bulacağız. Ne yapabiliriz? Şimdi şurayı sileyim. Ne diyoruz? Tekrar yazayım. Px dedik ya, biri ax küp veya eksi ax küp. Çarpımları a ile eksi a'nın çarpımı kaça eşit olmuş? Bakın eksi 4'e. Yani a 2 veya eksi 2. Px 2 ile başlasın. 2 çarpı. Çarpanlar burada. Bunları öyle bir ayarlayacağız ki bu ifadeyi sağlasın ve polinomları oluşturmuş olacak. Diyelim ki x eksi 1'den 3 tane alayım. Başka yok. Zaten 3. dereceden. Qx de ne olsun? Baş katsayısı mutlak değerce eşit ve zıt işaretli. Yani eksi 2 çarpı. Buradan 3 tane götürdüm. X eksi 1 kaldı. X eksi 2'den de 2 tane kaldı. Dikkat ederseniz bunun üssü 1, bunun üssü 2. Yani polinomları oluşturmuş oldum. Şimdi bunu deniyorum. 3 yazdığım zaman 3 eksi 1 2. 2 üzeri 3 8. 8 çarpı 2 16. Eksi 16 gelmesi için demek ki burası eksi 2'ymiş. Burası artı 2'ymiş. Bu ufak düzeltmeden sonra ben artık polinomlarımı oluşturdum. Benden ne istiyor? Q4'ü. Q4 için x yerine 4 yazarsam 2 çarpı 4 eksi 1'den 3. 4 eksi 2'den 2. 2'nin karesi 4. Bunların çarpımları da 24 gelmiş olur.